Merhaba arkadaşlar, ben Egemen Öztürk. Bu videoda 4 farklı trend takip yönteminden size bahsedeceğim. Çizgileri kullanacağız, barları kullanacağız, hareketli ortalamaları kullanacağız ve son olarak da osilatörleri kullanacağız. Şimdi genelde trend takibi deyince herkesin aklına çizgileri kullanarak trend takip yöntemi geliyor. Esasında baktığımızda bu piyasanın yükselen bir piyasa, yani yükselen bir trend olduğuna, şurada bir yataya sarmış yatay bir piyasa, balık piyasası olduğuna veyahut da şurada da bir düşen trend olduğunu görmemiz için illa çizgileri çizmemize gerek yok. Baktığımızda da zaten bunu görüyoruz. Peki bu yöntemleri ve çizgileri neden kullanıyoruz? Bunun tek sebebi var. Kendimize bir sistem oluşturmak ve bu sistemin dışına çıkmayarak duygusal hareket etmeyi engellemek. Şimdi çizgilerle trend takibini hemen anlatmaya başlıyorum. Yükselen bir trenddeysek hemen en dip noktayı alıyoruz. En dip noktadan çizgimizi uzatıyoruz ve çizginin ilk temas ettiği noktada grafimizi çizgimizi bırakarak sağa uzat diyerek yükselen trendimizi oluşturuyoruz. Burada kaç nokta var? 1, 2, 3, 4, 5 tane, 5 kere fiyatların bu trende temas ettiğini görüyoruz. Demek ki bu yükselen trenddeki bu trend çizgimiz bizim için kuvvetli bir destek. Fiyatların buraya kadar düşüp tekrar geri dönmesini bekleyeceğiz. Buraya kadar düşüp eğer ki fiyatlar bu trendi kırarsa demek ki o zaman bir düşüş trendinin başladığını düşünebiliriz. Peki düşüş trendini nasıl çizeceğiz? En tepe noktayı alacağız. En tepe noktadan çizgimizi uzatacağız. Ve mütakiben ilk temas eden çizgi en yakın nokta bizim düşüş trendimiz. Yatay piyasaya şu ara en güzel örnek Migros hissesi. Migros hissesine geldiğimizde şuraya bir çizgi atıyoruz. Hemen şuraya da bir yatay çizgi atıyoruz. Bakın Ağustos ayından, hatta Temmuz ayından itibaren 48 ile 36 fiyat aralığına sıkışmış bir Migros görüyoruz. Bu da arkadaşlar yatay piyasa diyebileceğimiz bir piyasa. Şimdi sıradaki yöntemimiz arkadaşlar barları kullanarak trend takip yöntemi. Barları kullanarak trend takip yöntemini Renko bar sistemini kullanarak yapabiliriz. Renko bar sisteminde gördüğünüz gibi grafik yapısı tamamen değişti. Tamamen farklılaştı. Bakın burada inişler var, çıkışlar var. Buradaki karmaşık görüntüdense burada birazcık daha net bir görüntü elde ediyoruz.
Şimdi buraya geldi, şuradan geldi. Karşımıza Renko Brick Size çıkıyor. Bu arada arkadaşlar Renko Japonca'da tuğla demek. Biz burada tuğlaların, yani bakın burada ufak ufak tuğlalar var. Bu tuğlaların ne kadar bir boyutta olması gerektiğini ve bu grafiğin neye göre çizilmesi gerektiğini burada biz belirliyoruz. Bunu da belirlemenin kitabi olarak yöntemi şu. İşlem kademelerinin 3 katı diyor. Bizim buradaki işlem kadememiz 0.1. 3 katı ne yapar? 0.3 yapar. Biz bunu 0.3 yapıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Bakın burada daha net bir görüntü çıkıyor. Fiyatlar daha güzel hareket etmiş. Trend çizmek istersek daha net bir trend çizebiliyoruz. Buradaki görüntü daha net. Arkadaşlar Renko'nun ne çubuk barlarla ne mum bar yapısıyla ne çizgi barlarla hiçbirisiyle alakası yok. Farklı bir yapısı var ve tamamen fiyat bazlı bir şeydir. Bunun içinde hacim vesaire herhangi bir şey yoktur. Fiyata göre yükselişini ve inişini şey yapar. Başka bir videoda Renko'nun inceliklerini de sizlere anlatırım. Diğer bir trend takip yöntemimiz ise hareketli ortalamaları kullanarak trend takip yöntemi. Bunun için hemen ikili hareketli ortalama yapıyoruz. Ben bunu şimdi 14'e 30 diyeyim. 14'e 30'u kullanayım. Bakın burada hemen yükselen bir trendde eğer ki 14 günlük hareketli ortalama 30 günlük hareketli ortalamanın altında ise hemen buradaki grafik mavi rengini alıyor. Yükselen bir trendin başladığını. Eğer ki 14 günlük hareketli ortalama 30 günlük hareketli ortalamanın altında ise burası kırmızı rengi alıyor. Düşen bir trendin olduğunu söylüyor. Şimdi hareketli ortalamaları kullanarak trend tespitinde en sıkıntı çektiğimiz yer yatay piyasadır. Gördüğünüz gibi burada bir yaklaşık yatay piyasamız var. Yatay piyasada bakın burada bir hemen düşen piyasadan yükselen piyasaya, yani boğa piyasasına, tekrar ayı piyasası, tekrar boğa piyasası, tekrar ayı piyasası, boğa, ayı diye gidiyor. Burada bize sürekli işlem yaptırıyor. Hareketli ortalamaları, trend tespiti yatay piyasalarda birazcık bizi zorluyor. Ama yükselişin ve düşüşün net olduğu piyasalarda bize işlem kolaylığı sağlıyor. Diğer bir yöntemimiz arkadaşlar osilatörleri kullanarak trend takip yöntemi. Hemen hepimizin bildiği RSI'yi buraya koyuyorum.
Ve RSI ile nasıl trend tespiti yapabiliriz onu söyleyeceğim. Şimdi burada RSI'de yükseliş var. RSI yükseliyor. Buradan trendin başladığını görebiliriz. Ama burada trendi en güzel yakalayacağımız yer nokta trend RSI değeri 50'nin veyahut da 60'ın üzerinde sürekli üzerinde kalıyorsa, burada bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı geliyorsa biz burada yükselen bir trendten bahsedebiliriz. Veyahut da 50'nin altında sürekli zikzak yapıyorsa RSI, burada da arkadaşlar düşen bir trendten bahsedebiliriz. Osilatörleri kullanarak trend tespit yöntemlerinden, trend takip yöntemlerinden bir diğeri de osilatöre hareketli ortalama atmaktır. Veyahut da farklı farklı osilatörleri üst üste atmaktır. Bunları da ilerleyen videolarda inşallah göreceğiz. Stokastik osilatörünü atıyorum. Stokastiği attım. Şu değeri birazcık büyütelim. 13'e 8 yapalım. Daha güzel bir görüntü görelim. Bakın. Şimdi burada pembe çizgi mavi çizginin altında harekete başlamış. Yani bir trendin geldiğini veyahut da gelebileceğini bize haber vermiş. Fakat burada düşüş devam etmiş. Bakın ilk aşamada pembe çizgi mavi çizginin üzerinde, düzeltiyorum, altında kalmış. Bu bize yükselişin geleceğini söylüyor. Fakat ne zaman ki osilatörümüz, stokastiğimiz 50'nin veyahut da 60'ın üzerinde hareket etmeye başlıyor. Burada yükselen trendin devam ettiğini anlıyoruz. Burada bakın düşen bir trend başladı. Osilatöre, sadece osilatöre bakarak karar verdiğimiz takdirde düşen bir trendin başladığını düşünebiliriz ama aslında burada düşen şey momentum. Stokastiğimizi attık, değerimizi değiştirdik. Şu daha net bir görüş için arkadaşlar haftalık grafiğe geçiyorum. Gördüğünüz gibi burada stokastiğimizin hareketli ortalaması pembe olan stokastiğin altına geçtiği an yükselen trendimiz başlamış. Mütakiben arkadaşlar stokastik 50 değerinin üzerinde devam etmiş, devam etmiş, devam etmiş. Her ne kadar burada pembe var, pembe çizgi mavinin üzerine geçmiş, yani düşüşün başladığını haber vermiş olsa da 50 değerinin üzerinde devam ettiği için trendin bozulmadığını, trendin yukarı doğru devam ettiğini söyleyebiliriz. Mütakiben burada bir düşüş yaşanmış. Fakat aşırı, aşırı satım bölgesine gelmeden tekrar pembe çizgi Mavi çizgiyi keserek altında devam ederek yükselen trendin, yükseliş trendinin devam ettiğini haber vermiş. Şimdi şurada da düşüş trendini görelim. Düşüş trendinde geçerken pembe çizgimiz mavi çizginin üstüne geçmiş. Ve arkadaşlar düşüş trendinin geldiğini haber vermiş. Osilatörümüz de yine 50-60 değerinin altında sürekli zikzak yaparak aşağıda devam etmiş. Bu da düşüş trendinin devam ettiğini bize haber vermiş. Arkadaşlar 4 farklı yöntemle trend takip yöntemlerini, 4 farklı trend takip yöntemini bahsettim. İlerleyen videolarda bunların inceliklerine gireceğiz. Bunların ayrıntılarına gireceğiz. Bunlarla nasıl sistem oluştururuz, nasıl işlem yaparız bunları göreceğiz. Bugünlük şu an bu kadar.